Marka ve Yönetimi Ünite 5 Özet. Konumlandırma kavramını tanımlayabilmek. Konumlandırmanın temeli, yeni bir şey yaratmak değil, beyinde mevcut olanı uygun bağlantılarla yönlendirmektir. Konumlandırma teorisi, Al Ries ve Jack Trout tarafından formüle edilmiştir. Günümüzde iletişimde yaygın olarak kullanılan ve insan beyninin çalışma prensiplerine dayanan bir yaklaşımdır. Teorinin temel varsayımı şudur: günümüz dünyasında bir iletişim bombardımanı altında yaşıyoruz ve tüketiciler sürekli mesajlara maruz kalıyor. Bir markanın mesajının bu yoğunluk içinde kaybolmaması için diğerlerinden ayrışması, tek bir noktaya odaklanması ve bu mesajı tutarlı bir şekilde sürdürmesi gerekir. Satılan ürünlerin birçok özelliği ve kimlik unsuru olabilir. Ancak reklamda tüm bu özellikleri tek tek sıralamak, hedef kitlenin hiçbirini aklında tutamamasına neden olur. Bu yüzden konumlandırma, belirgin, net ve akılda kalıcı bir mesaj oluşturmayı amaçlar. Konumlandırma kavramı açısından hedef kitlenin önemi. Konumlandırma, doğrudan hedef kitleyle ilgilidir. Teorinin özü, hedef grubu kabaca ikiye ayırmaktır. Birincil hedef, target audience, markanın doğrudan hitap ettiği ve mesajını ilettiği ana kitle. İkincil hedef, target market, ürünün satılmasının hedeflendiği geniş pazar. Bir reklamcı olarak en başta belirli bir hedef izleyici kitlesi oluşturmasanız bile, ürettiğiniz reklam ve sattığınız ürünün tüm nüfusa hitap etmesi beklenemez. Örneğin, bir tıraş bıçağı reklamı yapıyorsanız, hedef kitleniz sakalı çıkan, tıraş olan ve manuel bıçakları tercih eden erkeklerdir. Reklamda kullanılan dil ve görseller de bu kitlenin daha küçük bir bölümüne hitap eder. Sonuç olarak, reklam ülke nüfusunun %10'una seslenir. En iyisi, bu %10'luk hedef kitleyi en başta doğru tanımlamak ve pazarlama stratejisini ona göre oluşturmaktır. Bununla birlikte, hedef kitle tanımı sadece demografiyle, yaş, cinsiyet, gelir, sınırlı değildir. Günümüzde yaygın görüş, yaşam tarzları ve tüketici davranışları, psikografi, üzerine kurulu segmentasyonların daha etkili olduğudur. Ancak önemli bir nokta şudur: demografi ve psikografi birbirinin alternatifi değil, tamamlayıcısıdır. Temel konumlandırma algoritması içerisindeki kavramların marka açısından önemi. FCB Grid modeli, Van, 1980, 1986, ürün kategorilerini ilginlik, yüksek, düşük ve rasyonel, duygusal boyutlarına göre sınıflandırır. Matrisin yatay ekseni, tüketici davranışlarının mantıktan duyguya doğru ilerlediğini varsayar. Dikey eksen, yüksek ilginlikten düşük ilginliğe geçişi ifade eder. Yüksek ilginlik zamanla azalabilir ve ürün tüketici için sıradan hale gelebilir.
Bu modele göre 4 ana çeyrek tanımlanmıştır. İlgilendirici, yüksek ilginlik rasyonel, araştırma ve analiz gerektiren ürünler, örneğin araba veya sigorta. Etkileyici, yüksek ilginlik duygusal, prestij ve statü sembolü olan ürünler, lüks saatler, parfümler. Alışkanlık yapıcı, düşük ilginlik rasyonel, günlük kullanılan temel ürünler, diş macunu, deterjan. Kendi kendini memnun etmeye yönelik, düşük ilginlik duygusal, zevk için alınan ürünler, çikolata, gazlı içecekler. Bu model, ürünlerin konumlandırılması ve tüketici zihninde nasıl yer edinmesi gerektiğini belirlemeye yardımcı olur. Değer önerisi kavramını tanımlayabilmek ve konumlandırmadaki yerini açıklamak. Değer önerisi, bir markanın tüketicilere sunduğu fiziksel, duygusal ve kişisel faydaların bütünüdür. Değer önerisi. Fiziksel faydalar, ürünün somut yararları. Duygusal faydalar, tüketicide uyandırdığı hisler. Kişisel faydalar, bireyin kendini nasıl hissettiği gibi unsurların bileşimidir. Ayrıca, değer önerisi, marka kişiliği, tüketicilere sunulan vaatler ve fiyatlandırma stratejisini de kapsar. Başarılı bir değer önerisi, tüketiciyle marka arasında bir bağ kurmalı ve satın alma kararlarını yönlendirecek bir etki yaratmalıdır.